Doğru aday. Onlar çıkaramadılar, kaybettiler.
Evet. Evet. Evet.
Bizde doğru adayın tanımı ne? İşte birleştirici olsun, herkesi, bunlar çok genel.
Evet.
Böyle bir genel tanım yaptığınız zaman onun içine 1 milyon tane isim girebilir.
O zaman tek bir şey söyleyeyim.
Biraz daha daraltır. Ha.
Doğru aday, güven veren aday olacak. Taahhüt edilenleri seçildikten sonra yapacak aday olacak. Yani taahhüt edilenleri yapma konusunda 6 liderin de güveneceği, 5 liderin de güveneceği, hepimizin güveneceği bir kişinin olması lazım. Dolayısıyla biz bir araya gelip oturacağız, bir karar vereceğiz bunda. Karar verirken de elbette yani toplumun nabzı da tutulur, gerekirse oturur kendi aramızda konuşuruz. Dediğim gibi burada temel nokta güvendir. Temel nokta. Siz bir taahhütte bulunmuşsunuz. Yani yetki verdiğiniz kişi seçildi. Dedi ki ya ne kadar güzel. Tek imzayla hepsi oluyor. Nereden çıktı bu güçlendirilmiş parlamenter sistem?
Evet.
Derse ne yapacaksınız?
Ya da size dedi ki sizi tanımıyoruz dedi altı lideri.
Biz kendi tabii güveni sağlamak zorundayız. İki, gerçekten devleti bilmek zorunda. Seçeceğimiz adayın devleti bilmesi lazım. Devletin kurumlarını bilmesi lazım. Kurumların inşa edilmesi lazım. Yeniden inşa edilmesi lazım. Devlette liyakat sisteminin gelmesi lazım. Liyakatin korunması lazım. Bizim partili o partili kesinlikle dememek lazım. Kim o işi en iyi biliyorsa o işi o makama getirmek lazım. Artı bundan sonraki süreçte seçildi, Cumhurbaşkanını seçtik. Ondan sonra da aynı kararlılığın altı lider tarafından götürülmesi lazım.
Yani altı lider bir tür karar alma kurulu gibi mi hareket edecek?
Gibi. Gerçek kabine.
Ha, gerçek kabine.
Gerçek kabine.
Altı lider gerçek kabine olacak.
Bakanlar Kurulu var. Gerçek kabine. Evet, yani orada oturulup temel konuların beraber kararının alınması lazım.
Peki Cumhurbaşkanı adayının bu altılı gerçek kabinenin sözünü dinlemesi ya da hani orayla uyumlu, oradan habersiz işte bir gece yarısı kararname yazmasının önüne nasıl geçeceksiniz?
Hı. Hiç meraklanmayın, geçeriz.
Noterden imza mı alınacak?
Güven, hayır bak ne dedim?
Sözleşme.
Bak güven dedim.
Güven.
Güven. Yoksa şimdi siz eğer liderlerin dışında önemli bir kararı tek başınıza alırsanız işi baştan yok edersiniz. O güven temelden sarsılır. Bugün masanın etrafında bizi bir araya getiren sadece güven. Birbirimize güveniyoruz. Niçin? Bir hedefimiz var. Hepimiz o hedefe kilitlenmişiz. Demokrasiyi getirmek istiyoruz kendi ülkemize. Baskı var, ekonomiyi düzeltmek istiyoruz. Dış politikada çok ciddi açmazlarımız var. Orayı düzeltmek istiyoruz. Ya bütün bunların tamamı, yani işin politik yönünü hallettik. Güçlendirilmiş parlamenter sistemle. İşin ekonomik yönü var. Bundan sonra alacağımız ekonomik kararlar ne olmalı? Toplumu nasıl rahatlatmalıyız? O konuda bazı çözümlerimiz olacak. Daha da önemlisi önümüzde yine bir başka heyet daha kurduk. Seçimde güven. Güven içinde seçime gitmemiz lazım ve sandıkların güvenle korunması lazım. O konuda da çalışmalarımız var. Dolayısıyla her alana bir şekliyle nüfuz ediyoruz ve çalışıyoruz.
Peki seçim stratejiniz var mı?
Evet.
Yani tekli adayla mı gidilecek, gidilmesi doğru ya da nasıl? Çoklu adayla mı? Yani birinci turda çoklu adayla gidilir, ikinci tur.
Bu konuşulmadı. Yani konuşulan benim şahsi kanaatim, tek adayla gidilir.
Ne olması lazım?
Birinci turda kazanılır, mesele de biter.
Şimdi Cumhurbaşkanlığı adaylığından gidiyoruz.
Evet.
Sizin son dönemdeki çok iddialı konuşmalarınız. Daha böyle hani iddialı bir Kemal Kılıçdaroğlu portresi, yani bir siyasi portre var.
Evet. Evet.
Bu da sanki böyle toplumda her geçen gün ilan edilmemiş ama hani zamanı gelince ilan edecek malumun ilanı gibi olacak.
Yani.
Yani sizin Cumhurbaşkanı adayı olduğunuz, aslında Cumhurbaşkanı aday olduğunuz algısı toplumda her geçen gün daha da güçleniyor. Ben şunu sormak istiyorum. Şimdi bu böyle bir algı var. Siz Cumhurbaşkanlığı adaylığına en yakın isim misiniz?
Ona altı lider oturacağız, karar vereceğiz. Bakın son toplantıda şunu söyledik. Daha aday konusu hiç konuşulmadı.
Evet.
Masanın etrafında oturduk, şunu söyledik. Bize Cumhurbaşkanı adayı kim olacak sorusu sorulduğunda biz seçeceğimiz Cumhurbaşkanının niteliklerini kamuoyuyla paylaşacağız. O niteliklere sahip olan birisini ittifak olarak seçeceğiz ve onun arkasında da hep beraber duracağız. Aldığımız karar bu.
Bu.
Evet.
Bunu ilk kez duyuyoruz
Evet.
Evet.
böyle bir masadan karar çıktığını.
Yani bir tür checklist halinde şu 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 nitelikleri diye ilan edeceksiniz.
Evet. Evet.
Ondan sonra o niteliklere uyan isim.
Yeri zamanı gelince o niteliklere uyan isim üzerinde anlaşacağız.
Evet.
Onu kamuoyuyla paylaşacağız ve dolayısıyla da hep beraber adayımızın arkasında duracağız.
Evet. Efendim siz biraz önce konuşurken bir şey dikkatimi çekti. Bunu dikkatle bir anlam yükleyerek mi kullandınız, sözün gelişi mi kullandınız onu soracağım. Dediniz ki 6 aday ya da 5 aday oturup, pardon 6 liderin ya da 5 liderin uygun göreceği isim. Şimdi 6 lider olunca bu 6 lider X şahıs üzerinde anlaşır veya anlaşamaz.
Evet.
Ama 5 lider deyince birisi aday, ben oraya geleceğim.
İçimizden de olabilir. Tabii içimizden de olabilir, dışında da, yani onu kastetmek istedim. Tabii.
Biraz önce söylediğiniz bu şeyi hazırlarken, kriterleri hazırlarken oradaki X partisinin lideri biz partisiz bir aday bulalım derse ne olur?
Konuşulur.
Konuşulur.
Tabii.
Buradaki kriter ne olacak peki?
Efendim?
Aday belirlerken kriter ne olacak?
Söyledim, nitelikler.
Nitelik ama kamuoyu araştırmalarında ön plana çıkan mı? Yoksa siz o zaman altılı masa olarak yeni bir kamuoyu araştırması mı yapacaksınız?
Efendim bakın, devleti kamuoyu araştırmalarıyla değil. Devleti yönetecek kişinin devleti bilmesi ve tanıması lazım. Sıradan bir olayı yapmıyoruz ve sıradan bir seçim yapmıyoruz. Bu seçim Türkiye'nin kaderini belirleyen bir seçim. Toplum bunun farkında. Dolayısıyla hepimiz de bunun farkındayız. Dolayısıyla atacağımız adımlar konusunda da çok dikkatli olmak zorundayız. Kararı alırken de bu çerçevede karar almak zorundayız.
Ben bu milletin ferasetine güveniyorum. Doğru kararı verecektir, doğru tercihi yapacaktır. Yeter ki biz doğru yapacağımız konusunda toplumu ikna edelim. Evet, biz bunu yapma konusunda kararlıyız diyebilelim. O kararlılığın arkasında hep beraber durursak bütün sorunlar aşılır.
Bu sözünüz bana rahmetli Turgut Özal'ın, kendisini rahmetle, saygıyla anıyorum, bir sözünü hatırlattı. Devlet halka sorarak idare edilmez. Halka hesap vererek idare edilir.
Öyle.
Çünkü devlet idaresi uzmanlık bilgileri lazım.
Tabii, tabii, tabii.
O güvenle yaparsın, sonuç iyi çıkarsa halk onaylar, kötü çıkarsa seçimi kaybedersin.
Öyle, öyle.
Burada lider meselesinin ne kadar önemli olduğu belli. Pardon, aday meselesi ne kadar önemli olduğu belli.
Evet, evet,
Siz Macaristan'da da doğru aday gösteremedikleri için kaybettiler dediniz.
evet,
Bir de Malezya örneği var.
evet,
Turgut Özal'ın 92 yaşındaki bir versiyonunu aday gösterdiler ve onlar kazandılar.
evet,
Siz Türkiye'de göstereceğiniz adayın sağ kesimden, bugüne kadar CHP'ye mesafeli durmuş olan kesimden oy alarak yahut iktidardan kopmuş ama henüz bu tarafa gelemeyen kesimden ki Profesör Tanju Tosun'a göre %20 diyor.
evet, evet, evet,
Yani Türkiye'deki %20'lik bir seçmen, bunların çok büyük bir kısmı daha önce iktidara oy vermiş ama şimdi eli gitmiyor.
evet,
Ama bu tarafa da ayağı gitmiyor.
evet.
Onlardan oy alabilecek nitelikte bir aday olacağı, aday göstereceğinizden emin misiniz?
Eminim. Çok iyi bir aday seçeceğiz. Ve gerçekten Türkiye'yi çok iyi yönetecek.
Evet.
Baskın seçim olursa hazırlıksız yakalanma ihtimaliniz.
Hayır efendim, bütün hazırlıklarımız var. Bütün partilerden daha hazırlıklıyız. Onu da ifade edeyim. Yani iktidar partisi dahil onlardan daha hazırlıklıyız. Her konuda. Ekonomide efendim?
Sandık güvenliğini sağlayabilecek misiniz? Sandık güvenliğini.
Evet.
Çünkü biliyorsunuz siz dava da açtınız Anayasa Mahkemesi'ne.
Evet.
Kıdemli hakim daha objektif bir kavramken şimdi kura sistemi getirirler.
Evet.
Gencecik bir hakim o kuradan çıkıp gelebilir.
Taha Bey, ne yaparlarsa yapsınlar. Anayasa Mahkemesi ister onaylasın ister reddetsin. Ne yapar? Biz sadece hukuk için gittik. Ne yaparlarsa yapsın. Bütün sandıklarda güvenliği sağlayacağız. Bakın bizdeki veriler, tabii bizdeki veriler hiçbir partide yok.
İstanbul'da o tecrübeyi yaşadınız çünkü.
İktidar partisi dahil. Biz son 5-6 seçimde kim hangi sandıkta oy kullanmış? Bunu biliyoruz. Kim hangi adreste? Bunun hepsini biliyoruz. Bizim müthiş bir dijital altyapımız var. Müthiş bir kadromuz var. Yetenekli bir genç ordumuz var. Bütün sandıkların başında hepsi olacak. Kaldı ki bu sadece CHP olarak kendimiz için söylüyorum. Bizim dışımızda 5 parti daha var. Onların da adayları olacak. Onlar da sandıklarda görevli olacaklar. Bütün bunların hepsini yapacağız.
Bir de şey aklıma gelmişken hemen şimdi sorayım. Sayın Meral Akşener'in ki başlangıçta ikiniz beraber yola çıktınız.
Evet. Evet.
Esas mimarlar siz ikinizsiniz.
Evet. Evet.
Yine bizim bu programda söylediği bir formül vardı. Yani bir cumhurbaşkanı adayı çıkaracağız, o kazanacak, işte 13. Cumhurbaşkanı olacak ama biz parlamenter sistemi savunuyoruz.
Evet.
Bugünkü sistemde parlamenter sistemin cumhurbaşkanıymış gibi davranır. Cumhurbaşkanı yardımcılarından biri de başbakan olarak davranır.
Evet.
Böyle bir formüle
Bu tartışılmadı. Yani
biz burada konuştu zaten.
altı, evet, yani ittifakı oluşturan partiler bunları konuşma. Kendi aramızda konuşmadık.
Ama siz şahsen müzakereye açık mısınız böyle bir şey?
Olabilir tabii, konuşabiliriz.
Tamam.
Ben daha önce bu gündeme geldiğinde ben de Sayın Akşener iyi bir başbakan olur diye söyledim zaten.
O vakit ortaya çok ilginç bir başbakan formül çıkıyor. Seçilen, kazanan ama parlamenter cumhurbaşkanı gibi davranan birisi. Bir de iyi bir başbakan olarak Meral Akşener beraber seçimi almış gidiyorlar. Öyle bir tablo çıkıyor ortaya.
Bilmiyorum ama dedim ki bunlar konuşulmadı. <laughs> Sadece liderler bu konuları, yani Cumhurbaşkanı'nın nasıl seçileceği artı güçlendirilmiş parlamenter sisteme geçiş yol haritasını ayrıca kendi aramızda tek tek her bir parti düşüncesini olgunlaştırsın, masaya getirsin, masada oturalım, bunları konuşalım diye düşünceler ifade edildi.
Yeni seçim kanunu denmiş, yani bunu konuşuyoruz. Bir soruyla, benim bir sorum var bu konuda. Şimdi bu yeni seçim kanunu yeni partileri hedef aldığı yine hani tartışılan, konuşulan.
Evet, evet,
Belli, çok açık.
Evet, çok açık bir şekilde.
evet.
Ve bir taraftan da şimdi altılı, yani burada iki büyük parti var o masanın, İYİ Parti ve CHP. Bu seçim kanunu ile beraber yeni partilerin milletvekilliği seçimlerinde özellikle bu seçimlere olan katkı önemini azalttığı da iddia ediliyor. Yani böyle konu söyleniyor. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Efendim, her partinin önemi vardır. %1 oyunda önemi vardır. Dolayısıyla biz olaya partilerin aldıkları oya göre değil, parlamentoda çoğunluğu sağlamaya bakıyoruz. Cumhurbaşkanını seçme konusunda iradeyi ortaya koymaya bakıyoruz. Bu çerçeveden bakılması lazım. Türkiye küçük oy hesaplarıyla iktidara yönelme lüksüne sahip değil. Tam tersine ortak hareket etmek gerekiyor. Beraber hareket etmek gerekiyor. Dünya kadar sorunumuz var. Dünya kadar sorunun çözümü konusunda tarihin bize yüklediği bir sorumluluk var. Bu sorumlulukla hareket etmemiz lazım.
Şunu sormak isterim. Muharrem İnce, Memleket Partisi Genel Başkanı bir açıklama yaptı. Dedi ki mutlaka Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu olması gerekir. Zaten 2018'de de benim aday olmam hataydı. O seçimde de Sayın Kılıçdaroğlu'nun kendisinin aday olması gerekiyordu. Bu seçimde ise mutlaka aday olması lazım dedi. Siz Muharrem İnce'yi aday göstermekte hata ettiğinizi düşünüyor musunuz?
Öneridir yani bir...
Yok, o dönemde 2018'de yani bunun bir hatalı seçim olduğunu düşünüyor musunuz?
Hayır.
Şimdi siz dediniz ki Uyum içerisinde, hani bu uyum içerisinde çalışıyoruz dediniz. Altı lider hep beraber bir arada.
Evet.
Ama altılı masaya ilişkin, Millet İttifakı'na ilişkin her gün birkaç yazı çıkıyor. İttifakta çatlama var. Uyum içerisinde çalışılmıyor. İttifakta çatlak var mı? Ben bunu direkt...
Doğrusunu isterseniz Elif Hanım, ben de onları biraz gülümseyerek okuyorum. Ortada çatlama falan yok. <laughs> Herhangi bir şey de yok. Liderler gayet samimiler. Telefonda.
Biraz orayı anlatır mısınız? Yani masadaki uyum nasıl? Herkes böyle. Çünkü Türkiye oraya umut bağladı.
Masadaki uyum şöyle bir gündemimiz var zaten.
Evet.
Örneğin Demokrat Parti'nin Sayın Genel Başkanı pazartesi gelecek. Gündemle ilgili, yani bu kez ev sahipliğini Demokrat Parti yapacağı için kendi gündemini belirleyecek. Bize soracak hangi gündem maddeleri olsun diye.
Evet.
Büyük bir ihtimalle diğer doğal olarak genel başkanlara gidecek. Onların da görüşünü alacak. Sonra bir metin hazırlayacak. Bu metni genel başkanlara gönderecek. Daha sonra genel başkan yardımcıları bu konuda çalışıyorlar. Ön taslakları hazırlıyorlar. Genel başkanlara sunuyorlar. Görüş, yani mutabaka sağlandıktan sonra da zaten gündem olarak masaya geliyor.
Evet.
Oturup masanın etrafında, yuvarlak masanın etrafında oturup konuşuyoruz.
Evet. Şimdi efendim yani çatlak yok yani ama bir takım problemler var.
Şimdi Gültekin Uysal'ı sormamız lazım değil mi?
Çünkü Gültekin Uysal'ı soracağım ben. DP Genel Başkanı Sayın Gültekin Uysal'ın açıkça Sayın Ali Babacan'ı, Sayın Ahmet Davutoğlu'nu ve Sayın Abdullah Gül'ü dışladığı anlamına herkesin algıladığı bir sözü oldu. Bunun yarattığı bir rahatsızlık da oldu. Size bu rahatsızlık intikal etti mi?
Şöyle ifade edeyim.
O ifadesi hakikaten rahatsızlık yaratacak bir ifadeydi.
Evet.
Hem oturup beraber çalışıyorsun hem de o beraber çalıştığın isimlerden ikisi hakkında siz olmazsınız anlamına gelen. Herkesin de böyle anladığı bir açıklama yapıyorsunuz.
Evet.
Size intikal etti mi Gelecek Parti'deki, Gelecek Partisi'ndeki ve Deva Partisi'ndeki rahatsızlık?
Ya Gültekin Bey'in attığı tweet üzerine bazı rahatsızlıkların ortaya çıktığı bilgisi doğal olarak bize de geldi.
Siz ne yaptınız?
Ama Gültekin Bey daha sonra bir tweetiyle yanlış anlaşıldığını, neyi kastettiğini biraz daha aydınlatarak ikinci bir tweette sorun çözüldü.
Çözüldü diyorsunuz.
Yani sorun çözüldü.
24'ünde o halde herkes davete icabet edecek, yani Gültekin Bey'in ev sahipliğindeki toplantıya gelecek.
Efendim? Elbette. Yani sonuçta bir yanlış anlama var. Yani kastettiği daha farklı. Dolayısıyla bunu bir başka tweetle düzeltiyor. Dolayısıyla zaten Sayın Genel Başkan Gültekin Bey sadece beni değil, diğer partilerin genel başkanlarını da ziyaret edecek. Ayın 24'ünde davet edecek. Gündem taslağını onlarla konuşacak. Hangi gündeme, hangi konuları gündeme alalım diye düşüncelerini alacak. Dolayısıyla belli bir çerçeve içinde götürecek.
Evet.
Ayın 24'ünde toplanacağız yani.
İttifakta toplanacaksınız, bir sorun yok o
Evet, 24'ünde
Evet.
zaman.
toplanacağız.